Şimdi gelelim maç sonu o basın toplantısında Okan Hoca neler söylemiş? Şöyle bir göz atalım. Maç öncesi planından bahsetmiş Okan hocamız. Rakibin topu daha çok kendilerine bırakacağını düşündüklerini, üretkenlik adına sahaya doğru yayılmaları gerektiğini, hücumdaki üretkenliği arttırmak için ilk yarı sol kanadı özellikle de Jakobs'un daha içe sokarak Barış'ı çizgide buluşturarak kullanmak istediklerini belirtti. Bu plan maalesef tutmadı. Gökhan Sazdağ Barış'ı neredeyse %100 etkisiz hale getirdi çünkü. Kırmızı kart pozisyonuna değiniyor. Kırmızı kart pozisyonunun da çok yerleşilmemiş bir pozisyon olduğunu, Davinson'un yaptığı bir dalgınlık sonucu hem rakibin onu geçmesine hem de devamında ayağına takılarak kırmızı kart görmesine yol açtığını söyledi. Yani burada Davinson Sanchez o pozisyonda iki kere hata yapıyor. Bir rakibini kaçırıyor, bir de koşarken ayağa takılıyor, kırmızı kart görüyor. 10 kişi kalındıktan sonraki oyun hakkında da şöyle söylemiş. Bardağı dolu tarafından bakacak olursak diyor, 10 kişi kaldıktan sonra oynanan oyun daha doğru bir oyundu. Topa sahip olduklarını, baskı yaptıklarını, pozisyonlara girdiklerini, gol attıklarını ve oyunu kendilerinin yönettiğini ifade ediyor. Özellikle ikinci yarıda rakibe sadece bir net pozisyon verdiklerini söylemiş. Yani şunu belirtiyor, 10 kişi kalarak da diyor takım bir test maçı yapmış oldu diyor. Maç sonucu değerlendirmesiyle ilgili de hiçbir zaman bir puana sevinmedik ancak 10 kişiyle 1-0 geriden gelip böyle fedakarca bir oyun sergilemelerinin önemli olduğunu vurguluyor. Bir kişi eksikliğin fark edilmediğini, bir maç izlediklerini düşündüğünü söylüyor.